אני אומר לכם, אזרחי ישראל, כל מגדל הקלפים הזה יקרוס. אני בטוח בזה לחלוטין. אני מתכוון להמשיך לשרת אתכם ואת המדינה כראש הממשלה עוד שנים רבות. אל תאמינו לכל הספינים.
NETENYAHU, sen yanlış kapıya vurdun. Erdoğan mazlumların sesidir. Sen zalimlerin sesisin. Sen devlet terörü estiriyorsun.
רבים מכם שוב חוזרים ואומרים לי, ביבי, אנחנו איתך. אנחנו איתך ועם שרה. אל תישבר, אל תישבר. אני אומר להם, אני לא אשבר. לא נשבר. אני אמשיך.
Bugün bizim Filistinli mazlumlara ve mağdurlara sahip çıkmamızdan rahatsız olan İsrail Başkanı çıktı, Türkiye'ye en alçak ifadelerle saldırdı. Bizi Kıbrıs'ta işgalci olmakla, kadınları ve çocukları katletmekle suçlayan İsrail Başbakanı'nın sanıyorum herhalde dili sürçtü. Herhalde kendilerinin Filistin'de işgalci olduklarını, Filistin topraklarındaki kadınları, çocukları, her yaştan on binlerce masum insanı dünyanın gözü önünde silahla, bombayla, tecritle öldürdüğünü söyleyecek. Bizler aynı dine inanan, aynı peygambere, aynı mukaddes kitaba tabi olan insanlarız. Aramızdaki farklılıklar asla kardeşliğimize, muhabbetimize mani değil. Binlerce kilometre ötede olsak da kıblemizin ve kalplerimizin yönü birdir. Pasaportlarımız, ülkelerimiz ayrı olsa da bizler aynı ümmetin mensuplarıyız. Rabbimiz bu hakikati Hucurat suresinde innemel mu'minune ihve. Müminler ancak kardeştirler diyerek ifade ediyor. Bizde ayrım yok. Ama ayrım var mı? Ne yazık ki var. İşte bunu şu anda son dönemlerde özellikle de İslam dünyasının belli bölgelerinde acımasızca yaşıyoruz. Hep söylüyoruz. Öldüren Allahu Ekber diyor. Ölen o da Allahu Ekber.
Sorulduğu zaman o da İslam için, Allah için öldürüyor. Ölen o da Allah için öldürüyor. Bu nasıl bir şey? Bunu anlamak, bunu anlatmak mümkün değil. Gerilere döndü. Mızrakların ucuna Kur'an-ı Kerim sayfelerini yerleştirmek suretiyle nasıl o geçmişte o bizim önderimiz durumunda olanlar öldüler ve öldülerse şimdi tekrar oralara döndü. Öyleyse bizim bunu yeniden ele alıp bu işi düzeltmemiz lazım. Bunu halletmemiz lazım. Hucurat Suresinin bu devamında Yüce Mevla bu hukukun gereği olarak öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin emri ilahisiyle işte bize bugün yapmamız gerekeni emrediyor. Evet, Müslümanlara kardeş olduklarının hatırlatılmasından hemen sonra arabuluculuk vazifesinin de verilmesi çok dikkat çekici. Hayatın doğal akışı içerisinde Müslümanlar arasında ayrılıkların, anlaşmazlıkların, kimi zaman dargınlıkların, hatta kavgaların, çatışmaların olması ne yazık ki kaçınılmaz hale gelir. Bunu siyasette de yaptığım işin içerisinde de ne yazık ki yaşıyorum. Yaşıyorum. Ve bundan sıyrılamıyorum. Niye? İşte emre uymadığımız için. İçimizdeki en büyük düşmanı, cihadı ekbere gidiş olayını kavrayamadığımız için. O da nefis. Habil ile Kabil'den bu yana kardeş kavgası her ne kadar hiç istenmese de insan hayatının maalesef bir parçası olmuştur. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam Hakka irtihalinden sonra da İslam ümmeti arasına farklı meseleler üzerinden tartışmalar vuku bulmuştur. İşte az önce söyledim. Bunun en önemlisi, en büyük gerilimin savaşa dönüştüğü Sıffin Savaşı ve Cemel vakasında olduğu gibi sıcak çatışmaya dönüştüğü, kardeşin kardeşe kılıç çektiği dönemler yaşandı ve şimdi de hala devam ediyor. Dinimiz İslam. Barış dini.
İnsanın dünya imtihanının bir parçası olan bu durumu görmezden gelmek yerine sorunun çözüm yollarını göstermiştir. İslam'da kardeşlik hukuku mümin kardeşine destek olmak yanında sıkıntılarına taraf olmayı, müdahil olmayı da gerektirir. Bir mümin içinde yaşadığı toplumdan kendisini kesinlikle bir defa bertaraf edemez. Kendisini oradan tecrid edemez. Bir mümin hangi saikte olursa olsun neme lazımcılığa, boş vermişliğe asla tevessül edemez. Mümin aktif olmakla kardeşleri, komşuları, arkadaşları arasındaki sıkıntıları çözüm aramakla mükellef. Türkçemizdeki ifadesiyle bana değmeyen yılan bin yıl yaşasın, yani ne kimse bana karışsın ne de ben kimseye karışayım anlayışı bir Müslümana, gerçek bir mümine yakışan anlayış değil. Müslüman hayatı bir defa yaşadığı hayatı bizatihi içinde olarak olmak suretiyle yaşayan, çalışmasıyla, eğitim öğretimiyle, ticaretiyle, tavır ve ahlakıyla diğer insanlara örnek olan insan. Müslüman çevresine güven aşılayan, insanların elinden ve delinden emin olduğu insandır. Müslüman komşusu açken tok yatamayacak kadar etrafıyla hemhal olması gereken insandır.